Bugün sizlerle birlikte beklediğim tecvid sorusunu çözeceğim. 2024 sınavında bu soru gelebilir. Sorumuzda diyor ki, buna göre Enes Hoca'nın bahsettiği tecvid kuralı hangisidir? Kur'an-ı Kerim dersinde Enes Hoca tenvin ve sakin nundan sonra lam ve ra harfleri geldiği durumlarda hangi tecvid kuralının gerçekleştiğini bize sormuş. Arkadaşlar, tenvin veya sakin nundan sonra eğer ki lam ve ra harfleri gelmişse o zaman bunun cevabı ne olur arkadaşlar? İdgamı bilagunne olur değil mi? Tenvin veya sakin nundan sonra lam ve ra harfleri gelmişse biz buna idgamı bilagunne diyeceğiz. Hocam idgamı mütecaniseyn neydi? Hatırlıyor musunuz? Da, D, T, Va, D, F, M, B. Ama ÖSYM genellikle bu harfleri sormuyordu. Ya büneyyerken ma'ne şeklindeki örneği soruyordu arkadaşlar. İdgam-ı mütekaribeyn ise arkadaşlar kaf, kef, lam ve ra harfleridir. Ama bunu sakın idgam-ı bila gunne ile karıştırmayın. İdgam-ı bila gunne'de tenvin veya sakin nun var biliyorsunuz. Ancak burada tenvin ve yani idgam mütekaribeyn'de tenvin veya sakin nun yok. Tamam mı? İlk harf sakin, ikinci harf hareket oluyor. Mesela elem nahluküm şeklinde veya da kurribbe şeklinde bu örnekler idgam mütekaribeyn'dir arkadaşlar. Geldik idgam-ı mealgunne. Tenvin veya sakin nundan sonra ye, mim, nun ve vav harflerinin gelmesiyle idgamı meal gunne olmakta. İdgamı misleyn ise arkadaşlar. Şimdi idgam misleyn ile ilgili şöyle bir durum var. Aslında her gördüğünüz şeddeli kelimede idgam misleyn vardır. Lakin şurası önemli. Eğer ki bu idgam-ı misleyn, yani ilki sakin, ikincisi hareket olan harf arkadaşlar mim ve nunda oluyorsa idgam misleyn meal gunne. Mim ve nun dışında oluyorsa idgam-ı misleyn bila gunne. Anlaşıldı mı? Anlaşıldığını umuyorum. Buradaki sorumuzun cevabı D şıkkı olacak.